Cümleten selamünaleyküm. Herkese Bursa'dan selamlar. Artık bu saatten sonra Bursa'dayız. Kanlı ishal hastalığı şu an için revaçta. Çünkü doğumlar var. Yavrular olanlar var. Ya da doğum yaptırmak isteyenler var. Şöyle bir şey söyleyeyim. Kanlı ishal dediğimiz yani parvo virüsü mikrobu. İlk önce şu çok önemli. <clears throat> Önceden bulunmuş olduğunuz kulübede herhangi bir kanlı ishal üzerine bir ölüm olduysa bu dokuz ila on iki sene arasında bu mikrop bu topraktan, yani yaşamış olduğu ölümü gerçekleştiği kulübenin etrafından hiçbir zaman kurtulmaz. Oradaki onun pisliği, sinek gelir, başka yere gider, başka köpeğe taşır. Öyle nalet bir şey bu. O ölüm olduktan sonra oraya istersen beş sene sonra yavru götür. Aşılarında düzensizlik varsa, vücutta bağışıklık sisteminde zayıflık varsa bu köpek beş aylıkta, altı aylıkta olsa, bir yaşına kadar da olsa bu köpek bu kanlı ishal hastalığına yakalanır. Bu bir. Bu hastalıkla ilgili herhangi bir problem yaşadığında ne yapacaksın? İlk önce o bölgeyi sterilize edeceksin. Nasıl edeceksin? Köpeğin kulübesi ahşapsa, bak arayanlara söylüyorum, tekrar tekrar anlatıyorum. O canlar için anlatıyorum. Anlatabildim mi? Bu kaçıncı video ben de bilmiyorum. Kulübenin ahşapsa, ahşabın iç tavanı dahil, etrafı dahil, etrafı on metrekare, yirmi metrekare etrafına beş litre çamaşır suyuna atıyorum beş litre on litre arası on litre, yani beşe üç birim fazla, beş litre ise sekiz litre su. Bunu karıştırıp sırt pompasıyla yemek kaplarını çıkardıktan sonra yemek kaplarını bir kere at. Plastikse at onları gitsin. Yak gitsin. Metalse onu çok güzel yıka. Tencere, tava ise onları çok güzel yıka. Güzel bir dezenfekte et. Gerekirse çamaşır suyuyla yıka. Köpeğini oradan çıkar. Köpeğin yoksa o şekil komple temizle. Etrafında tel varsa tel araları dahil. Topraksa toprak yerler dahil. Bunların hepsinin önlemini yapman lazım. Sterilize etmen lazım. Bu bir. Öyle bir problemi yok, yavru aldın ya da yavru doğurdun. Kardeşim köpeğine sen yavruluk döneminde anne sütünü az emen yavru her zaman tehlikeye açık yavrudur. Bak anne sütünü az emen yavru her zaman tehlikeye açık yavrudur. Bu bir. İkincisi, yavruya anne eğer sizde doğum yaptıysa normal gıdaya döndükleri zaman köpeğinize hiçbir zaman yaş mama vermeyin. Bak yaş mama köpekte ishal yapar. Tavuk haşlaması, inekten sağma süt, Anlatabildim mi? Kemik suyu, et suyu. Bunlar köpeğin bağırsak sistemini bozar. Sen köpeğine iyi bakıyorum diye, bak iyi bakıyorum diye, halbuki köpeğin ölümüne yol açıyorsun. Bu iki. Kulübende öldüyse, sterilize etmediysen bir. Beslemede yaptığın hata iki. Üçüncü hata. Ben sadece anlatırım. İster uygularsın, ister uygulamazsın. Köpeğin otuz beş günlükken Kontil ya da Citrax şurupla parazitlerini temizledikten sonra otuz sekizinci gün, otuz dokuzuncu gün ilk papiya iğnesi vurulur. Bu papi iğnesi vurulurken eğer yavru iki kilodan aşağıysa o yavrunun o aşı dengesini kaydırır. Eğer ki papi vurmayıp ikili karma yaptırdıysan yavru zaten iştahtan miştahtan kesilir. El ayağı tutmaz. Ağır gelir. iki kilodan aşağı yavruya aşı yapılmaz. altmış günlükten yetmiş günlükten sonraki yapılan aşılar da sıkıntılı. Sen her aşı yapmadan önce köpeğine parazit şurubu vereceksin. Bak, birinci de verdin Citrax, ikinci de köpek elli günü elli beş günü geçtikten sonra bir tane Drontal Plus hap alıp onu üç parçaya böleceksin. Bir tane hapı yavrulara onu yutturacaksın. Parazitleri öyle temizleyeceksin. Her aşıdan önce ikinci aşıyı birinci papiyi vurdurdun, ikincisi on gün sonra, on iki gün sonra oluyor normalde. Tamam mı? Yani birinci aşıdan sonra on gün geçtikten sonra ikinci aşıda onuncu günü köpeğine parazit tedavisi yapman lazım. altmış günlük olduktan sonra Citrax şurup çöptür. Hiçbir işe yaramaz. İstersen şişeyle değil sürahiyle içir. Anlatabildim mi? Bunu bir kere kafana yaz. Her aşı arasında bunu yapman lazım. Üç aşısını yaptırdın. İkili karma, üçlü karma, beşli karma neyse. Orasını bilmem. Orası veterinerin problemi. Ben tecrübemi paylaşıyorum. Köpeğe asıl anne sizin eşse köpek kızana geldin, gördün kanama başladı, köpeğine beşli karma yaptıracaksın. Köpeğine beşli karma yaptıracaksın. Anneye eğer gebelik döneminde sürekli kemik suyu, et suyu, kemik suyu, et suyu, yaş mama, kıl tüyü, ıvır zıvır bunları ev yemeği, lokanta atı yemek verirsen anne yavruları emzirirken karaciğerine sıkıntı verdiğin için yavrunun, annenin bütün memelerin üstündeki tüyleri, özellikle solid puanteller için söylüyorum. Hep tüyleri böyle dökülür. Setellerin tüyleri de dökülür. O da yavruların da anne karasında, anne karnında parazitli olmasına sebep olur.
Daha nasıl anlatayım, nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Anlatabildim mi? Köpeğini kanlı ishal olmasını istemiyorsan bu dediklerimi dinle. Kanlı ishal belirtisi, yavrular yedi tane sekiz tane. Hangi yavru annenin altından çıktıktan sonra gittikten sonra güneşte sabit duruyorsa, sürekli güneşte hareketsiz duruyorsa, sürekli güneşli olan yerde böyle yatma eylemi yapıyorsa kanlı ishal kapında. İştah kesildi, hareketlerinde bugün koşturdu, yarım saat sonra koşmadı, bir saat sonra koşmadı, akşam koşmadı, o yavru sıkıntılı, hemen alacağım, veterinere götüreceğim. Serum yiyecek. Bir tane yavru umursamadın, on tane yavru var, o bir tane yavru dokuz yavruyu da götürür. Aziz Allah, la ilahe illallah ezan okunuyor. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? O bir tane yavru kulübendeki dokuz tane yavruyu götürür. Ben size anlatıyorum. Bu kanal sizler için. Videoyu, bu bilgileri beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Çevrenizdeki avcı arkadaşlara da anlatın, gösterin. Bu sizler için. Bana hiç lazım değil. Anlatabildim mi? Bunu da Türkiye'de kolay kolay kimse anlatamaz çünkü bilmiyorlar. Anlatabildim mi? Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese Bursa'dan tekrar selamlar, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.